Herkese selam.
Herkese selam.
Semal.
Selam.
Semal.
<laughs> evet arkadaşlar.
Gel kombinlerimizi gösterelim.
Aa doğru kombinlerimiz vardı. Şimdi biz video çekeceğiz.
Gel kombinlerimizi gösterelim.
Evet. Ay.
Kombinlerimiz bu şekilde. Hava soğuk olduğu için bunları giydik.
Evet ben bugün pembiş pembişim.
Ben bugün sarı ve kahverengi giydim.
Evet arkadaşlar benim kombinim böyle. Şimdi arkadaşımızı ter böyle gözüküyoruz.
Bu arada tokalarımı gösterebilir miyim?
Aa tokaları da gözüktürecektik. Gel bakalım.
Şöyle mavi mavi.
Şöyle.
Onunki de pembiş pembiş.
Evet. Yeni aldık bu tokayı ama arkadaşım.
Senin için Kanka az, az bana göstersen az beni göstersen. Senin için bitti lan torba tahtalı.
Ay!
Dep deprem oluyor.
Evet ışığımız sallanacak birazdan. Aa!
Ne alaka lan?
Ay lan dedi. Aa, kaç kaç kaç.
Ya yapma tamam o kadar abartmaya gerek.
Ben şimdi arkadaşlar bugün benim ve pembe mavi.
Bu, kanka bu benim.
Bakın benim benimki ve Cemre'ninki.
Kanka ya Kanka. Aa kanka bu çok uyumlu. Bu da çok uyumlu.
Bakın benimki onunkini gösterelim.
Kanka ama bence bu senin olsun.
Bak bu bununki benimki.
Ama kanka senin üstün pembe çok uyumlu. Bu da benim üstüm mavi o çok uyumlu.
Hayır. Ben mavi kombinim. Ver şu tokalarımı da.
Kanka takma.
Evet arkadaşlar iki tane prensimiz var. Aa bana derseniz aa şöyle aa gitti. Şimdi ben mavi seviyorum ama mavi kombin değilim. Çünkü pembe kombini. Tokaları pembe, üstü pembe, saçım da pembe olsaydı tam uyumlu olurdu.
Saçın pembe ne alaka? Abartma kanka.
Ya rengarenk yaparım ama. Evet arkadaşlar.
Tamam kanka. Tamam.
Annemi göstereceğim size. Anneciğim video çekiyorum. Bakın annem benim.
Kapattın mı seninki?
Biraz ters bakabilir ama güzel bir annedir.
Az daha.